Şimdi beş katılımcımız var e, dedik arkadaşlar. Sayın Doçent Doktor Melek Bilgin Yüce, Sayın Doçent Doktor Selin Sert Sütçü, e, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Cüneyt Delican ve Sayın Doktor Öğretim Üyesi Hülya Atlan Gürer e, sunumlarını verecekler.
Bir kere işte baktığımızda Borçlar Kanunumuzun yirmi yedinci maddesine bir başlangıçtaki imkansızlık olarak düzenlenmiş ki bu şu anda en azından konumuzun kapsamında değil. Şu anda yeni yapılan sözleşmeler bakımından olabilir yalnız. Hani bunu da özellikle uyarmak istiyorum. Ama yapılmış olan sözleşmeler, yürümekte olan sözleşmeler bakımından sonraki imkansızlık adını verdiğimiz imkansızlık karşımıza çıkacak. İşte sonraki imkansızlıkta ne olabilir? Kusurlu olabilir. Eğer kusurluysa zaten Borçlar Kanunu yüz on iki ve devamı, dolayısıyla sorumlu olacağız. Zararları tazmin etmek durumunda kalacağız. Ama ne olabilir? Kusursuz olabilir. İşte burada belki de hani bu pandeminin en büyük etkisi burada karşımıza çıkabilir. Borçlar Kanunumuzun yüz otuz altıncı maddesinde düzenlenmiş olan kusursuz ifa imkansızlığıyla karşı karşıya kalabiliriz. İşte burada baktığımızda yüz otuz altıncı maddeye ne der yüz otuz altıncı madde? Borcun ifası, borçlunun sorumlu tutulamayacağı sebeplerle imkansızlaşırsa borç sona erer.
E, bu madde ne söylüyor? Diyor ki bu kanun, yani Medeni Kanun ve Borçlar Kanunu genel nitelikli hükümleri uygun düştüğü ölçüde tüm özel hukuk ilişkilerine uygulanır. Hatta demin Şebnem hocamızın söylediği B K üç yüz altmış beş o uyarlama şeyi eser sözleşmesindeydi. Biz o zaman bile ne diyorduk? Bu bir genel nitelikli hükümdür. Yani borçlar kanununun genel kısmında olmasına gerek yok. O yüzden zaten borçlar kanununun genel hükümleri uygulanır demiyor. Genel nitelikli hükümleri uygulanır diyor. Mesela dört yüz sekizinci madde belirli süreli hizmet sözleşmesinde işveren yani temerrüdünde biz ne diyoruz? Alacaklı yüzünden ifanın imkansızlaşmasına ilişkin hükmümüz yok ama onu kıyasen uyguluyoruz diyoruz. O da genel nitelikli bir boyut görüyoruz mesela orada da. Şimdi o yüzden aslında şimdi bakacağız. Bundan sonrakilerde bu yani ne diyorum? İşte ticari işletmenin devrinde borca aykırılık halinde makine ayıplı çıktı. Hüküm yok. E şimdi ben e, yani oradaki diğer şeyleri acaba bu ticari işletmenin devrine taşıyabilecek miyim sorusuna bunlardan biriyle yaklaşmam gerekiyor. Doğrudan atıf mesela mal değişim sözleşmesi, yani Trampa sözleşmesinde diyor ki satışa gitsen diyor. Ya da mesela birinci sınıfta öğrendik nişanlanmada sebepsiz zenginleşmeye git diyor. Yani bana diyor ki ben düşündüm senin yerine, senin düşünmene gerek yok, bunu bünyeye uygun buldum diyor.
Şimdi ya da diyor borç ilişkisi doğdu. O zaman zaten hiçbir şey söylemiyor. Mesela nafaka, para borcu. T M K yedi yüz yirmi dört, haksız yapıda işte mülkiyeti devir borcu karşılığında taşınmazın değerini vermem, parasını vermem gerekiyor. Para borcunda bir, yani orada bir borç ilişkisinden bir para borcu doğuyor yedi yüz yirmi dördüncü maddede.
Çünkü burada teknik anlamda bir talep hakkı mevcut olmayıp kanundan doğan bir definin kullanılması söz konusudur. İyi niyetli zilyet masraflar malik tarafından ödenmedikçe malı iade etmek zorunda değildir. Bir diğeri gene doktrinde tartışmalı olan eksik borçlardan sözleşmeden doğan eksik borçlar. Bu da doktrinde tartışmalı olmakla birlikte birlikte bir borç ilişkisi içerisinde bulunan tarafların bir alacak hakkının dava veya cebri icra yoluyla takip edilemeyeceğini sözleşmeyle kararlaştırabilmelerinin e, mümkün olduğu ifade edilmiştir. Hatta bunu sözleşme özgürlüğü içerisinde değerlendiren ve bu kapsamda tarafların sözleşme özgürlüğü içerisinde diledikleri gibi sözleşme yapabilmelerine imkan tanınması sebebiyle sözleşme ile tarafların da eksik bir borç meydana getirebilecekleri ifade edilmiştir. Bu takdirde de sözleşmeden doğan bu borcun eksik borç niteliği taşıyacağı ifade edilmiştir. Ee, doğuştan eksik borçlar dışında bir diğer ayrımımız da sonradan eksik borç haline gelen borçlardır. Bunlardan ilki zaman aşımına uğramış olan borçlardır. Borcun ifa zamanı geldiği takdirde borcun talep edilebilmesi mümkündür.
E, saygıdeğer e, Şebnem hocamızın e, aslında anlattığı e, konunun satır aralarında da e, çok önemli e, bilgiler e, konumla alakalı e, bulunmaktaydı. E, bu bakımdan kendisine tekrar e, teşekkür e, ederim. Aynı zamanda Turgut Öz hocamın değerli görüşleri e, de her zaman e, bize rehber olmuştur. Onu da bu vesileyle if- ifade etmek isteyeyim, e, isterim. E, şimdi yüz otuz sekizinci maddede e, tabii e, bu e, kısa zaman zarfına sığdırılması e, aşırı güç bir e, konu. Dolayısıyla bazı e, başlıklar dikkatimi çeken e, hususları ele almaya e, çalışacağım. E, maddede hani e, klasik e, üzerinde durulması gereken ki Yargıtay kararlarında da karşımıza e, çıkan öngörülmeyen ve öngörülmesi beklenmeyen olağanüstü durumdan ne anlaşılması gerekir? Borçludan kaynaklanmayan e, sebep nasıl açıklanır? İfanın istenmesinin dürüstlük kuralına aykırılık oluşturacağı durumlar ne zaman karşımıza çıkar? Ve e, son şart olarak da borcunu ifa etmeyen ve e, aşırı ölçüde güçleşmesinden doğan hakları saklı tutarak ifa etme, yani ihtirazi kayıtla ifaya ilişkin bazı e, meseleleri ele almaya çalışacağım. Tabii e, pandeminin e, en fazla e, popüler hale getirdiği, e, bilindik bir maddeydi kuşkusuz ama popülerleştirdiği bir e, madde olarak değerlendirilebilir.
Bir edim diğeri uğruna var ise ben karşı taraftan bu edimi ulaşmak için, bu alacağa erişmek için böyle bir borç altına giriyorsam karşılıklılık ilişkisinden bahsedilebilecektir. Klasik olarak elbette aklımıza gelen, gelen ilk örnek satım sözleşmesinde satım bedeliyle satım konusunun mülkiyetinin karşı tarafa geçirilmesi ya da hizmet sözleşmesinde iş görme borcuyla e, işverenin ücret ödeme borcu. Bunlar mütekabiliyet ilişkisi içerisinde ya da eser sözleşmesinde eser meydana getirip teslim, teslim etme ve bunun karşılığında efendim işin bedelini alma, e, karşılıklılık ilişkisi içerisinde olan edimler olarak karşımıza çıkacak. Kişisel hapis hakkı nerede gündeme gelecek? Karşılıklılık ilişkisinin olmadığı e, haller nerede ortaya çıkacak? Dolayısıyla dürüstlük kuralına göre bir kanun boşluğunun olduğu ve doldurulması gerektiği haller nerede e, söz konusu olabilir? Biraz önce söylediğim gibi e, tabii bu tartışılabilir gene, tartışmaya açık bir husus olmakla birlikte hizmet sözleşmesinde işçinin, işverenin ücret ödeme bir dönem için ücret, ücret ödeme borcunda temerrüde düşmesi nedeniyle acaba işçi bir sonraki dönemde iş görmekten kaçınabilecek mi? Elbette.